Karımızla baş başa geçirmeyi planladığımız romantik bir akşam, romantik bir yemek ve romantik bir dans. Ta ki evimizi basan bir polisin beni öldüresiye dövmesine kadar. Her şeyin bittiğini sandığımız tam o anda yediğimiz dayak ile günün başına dönüyor ve işte o zaman bir zaman döngüsüne sıkıştığımızı anlıyoruz. Amacımız ise sıkışıp kaldığımız bu 12 dakikalık zaman döngüsünde düğümü çözmek ve hayatımıza devam etmek. Ve bu benim karakterim mi? Asansörden yukarı çıkıyorum galiba. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım.
I hope that spare set's still in the plants.
Ha, saksıdaymış. Tamam, şöyle bir bakalım saksıya. Burada sahte taş var. Yani ne aldım? Sahte taş. Şöyle bastığın zaman evet, sahte taşın içerisinde bir tane anahtarım varmış benim.
There we go. Now I just need to use them to get in.
Tamam, şu anahtarı hemen şöyle eve kullanalım bakalım. Ve dairemize giriyoruz. 12 dakikamız işte burada başladım.
Hey, babe. I'm home. Love you.
I'll be out in a second.
Peki ben seni beklesem şu ışığı bir açayım ya. Karanlık olmasın. Mumlar falan yakılmış burada. Özel bir gün galiba. Merhaba hayatım. Evet, bugün bayağı bir özel gün baksanıza.
I didn't hear you come in.
<laughs> Direkt yapıştı bana. Bil bakalım kim tatlı yaptı.
Guess who made dessert?
Sen yapmışsındır kesin. Nerede tatlılar? Şöyle bir dolabı açabilir miyim? Burada iki tane tatlı var. Alıyorum. Şunu da alıyorum. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Tamam, bu tatlıları yiyebilir miyiz? Şöyle masaya koymam gerekiyor ilk önce galiba. Şunu da koyalım. Tamam. Eşimle bir konuşalım bakalım. Bu akşamı özel yapan şey ne diye sorabiliyorum. Bir soralım. Tatlı bir şey.
I'll tell you over dessert.
Tatlı yerken anlatırım diyor. Tamam, ben tatlı yemeğe hazırım. Hadi sofraya geçelim mi?
Wow, try this.
Nereye gidiyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Aa, kapıyı kapattı bir de. Ha.
Gotta get this fixed, babe. Someone's gonna get hurt.
Demek ki geceye özel üstünü falan değiştirmeye gitti bu odaya. Tamam, hazırlansın bakalım. Ben de bir oturabilir miyim şuraya? Ve eşim şu an üstünü değiştirmedi bence ama. Bir de fincan aldı. Dur, ben de mi fincan alsam acaba? Aa, tamam, benim için o aldı fincanı. Güzel. 2 bardak su.
I wasn't expecting a storm tonight.
Ve şimşek çaktı bir anda. Hayatım, artık şu sofraya bir oturur musun?
Thanks for helping with the plates.
Tabakları koymuşsun. <laughs> Tabii ki. Işığı niye kapatıyorsun? Romantik olsun diye mi? Ve güzel bir müzik eşliğinde şöyle yemeğimizi yiyelim bakalım. Bu müzik türüne ne deniyor ya? Bayağı eski müzik tarzından birisi ama ne olduğunu ben bilmiyorum. Evet, yiyebilir miyim? Şöyle karımı seyretmeyeceğim değil mi gün boyu? Ama akşam yemeği olsa daha iyi olurdu ya. Bu tatlıyla doyacak mıyım ben? Beni kandıracak mısın böyle? Bir pilav üstü tavuk yemek isterdim. Dilimiz de tutulmuş olabilir şu an. Hiç sohbet falan etmiyoruz. Ben bir eşimle konuşmayı deneyeyim.
I don't got anything to ask right now.
Soracağım bir şey mi kalmadı? O zaman yemeğe devam et zıkkımlan.
So when is the dessert not just dessert?
<laughs> Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım da konuşacak bir şey kalmamış ki.
I have something to share.
Aha.
Dessert and a present? What is this, my birthday?
Aa, hediye veriyor bana. Ne hediyesi? Dur bakalım ne çıkacak. Tişört mü lan? O ne? Bebek kıyafeti mi? Hamile misin lan?
Yeah. I'm pregnant!
Aa.
We're having a baby!
<laughs> Sorduğum anda evet diye cevap verdi bir de bu arada.
Wow.
Süper.
Wow.
Baba oluyorum. <laughs>
How are you feeling over there?
Neden Dahlia mı? Neden Dahlia ne alaka ya? Dahlia eşimizin adı mı? Ben şöyle neler hissettiğimi anlatacağım. Bu harika bir şey tabii ki. Çok mutluyum baba olacağıma.
It's gonna be great.
You think so?
You kidding me? You're incredible, and I'm decent. The baby that we make is gonna be amazing.
Ve gecemiz romantikleşmeye devam ediyor.
Hey, I have an idea.
Neymiş o fikrin?
Do you wanna dance with me?
Ederim tabii ki. Memnuniyetle yani, gecemiz daha güzel olsun.
Absolutely. Yeah.
Gel bakayım.
You lead. I'll follow.
Sen başla, ben sana uyarım diyor. Ben tek başıma mı dans edeceğim? Müzik falan yani ihtiyacım var mı müziğe bilmiyorum ama şöyle gelelim. Müzik olmadı ya abi, şu radyoyu değiştirmemiz lazımdı.
Been a while, huh?
I cannot remember the last time we danced.
She's riding shotgun.
<laughs> Aramızda üçüncü bir minik dansçı var. Kim geldi ya bu arada?
I'll get it.
Polis mi? Ne alaka abi polis? Aç bakalım şu kapıyı.
I'm with the police. Turn around, please.
Bu nasıl polis oğlum?
What? Me?
Yes, you. Hands behind your back.
Eller arkaya mı?
Let's go.
Ne oluyor lan?
Hold still.
Oğlum sorgu sualsiz tutukluyor bu.
Whoa, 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 whoa. Hey!
Bir saniye, bu polis falan değil ya. Sen ne yapıyorsun? Bir müdahale et. Sör diyor ya. Ne sör oğlum?
Now you. Hands behind your back,
What is going on?
Ben mi?
please. Don't move.
Beni de mi?
Help me. Will you come help me?
No, come on. Don't.
Ne oluyor?
My wrists.
Beyefendi suçumuz ne bizim? Allah aşkına hiçbir şey söylemiyorsun. Aa, yumruğu yedim.
Jesus Christ.
Ve eşim gene banyoda.
What the hell?
Gecenin başına mı döndüm ben? Hayatım, hayatım ben geldim de demin neler olduğunu sen hatırlıyor musun? Hayır, bu hiçbir şey hatırlamıyor. Bu olayı eşime açıklamam gerekiyor benim bir an önce.
How is that possible?
Çünkü yani şu anda o hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Belki de o hatırlamıyor. Bir konuşalım bakalım. Yani aynı günü yaşıyormuşum gibi oluyor şu anda bana.
Uh-huh.
Aynı günün tekrarlandığını kanıtla. İnanmıyor mu bana? Bir saniye, daha ayrıntılı bir açıklayayım.
What? What do you mean beat up? Who's beating you up?
He's big guy. It's not important. I'm not trying to stress you out. I'm just trying to give you an example.
Wow, great choice of example. <laughs> I'm not stressed at all now.
Eşim neden inanmıyor bana ya? Yani bir insan eşine inanmaz mı arkadaşlar? Kanıtla diyor. Bir saniye
I'll prove it.
Yeah, great.
kanıtlamaya çalışayım bakayım.
Let's see it. Wow.
Demin neler oldu? Yaşanacak bir şey söylersem herhalde kanıtlayabilirim.
I want to expand my paradigm.
Kapı çalacak diyeceğim. Tamam mı? Ön kapıyı şöyle bir seçeyim. Kapıyı açma kardeşim. Sen kapıyı niye açıyorsun? Kapat şunu. Kapı deliğine tıklayalım.
If you can prove
I know, the cop.
Evet, polis.
cop,
The cop will be here any minute.
you called the cops.
No, I didn't call the cops, but he's coming anyway.
Heh.
There's a cop coming. That's your prediction?
Evet, önceden biliyorum bunu.
Yes.
Polis
Believe you?
I need you to believe me now, babe.
gelirse bana inanacaksın ama o iş işten geçmiş olacak. Direkt olarak bizi bağlıyor.
Well, have you got something else?
Başka bir kanıt diyor ya. Başka bir kanıt. Şimşek çakmıştı demin.
In a few seconds, we'll hear thunder.
Olur mu bu?
Yeah, we just heard this thunder in a rainstorm.
Hava zaten yağmurlu şu an. <laughs> Buna da inanmayacak ya. Başka ne söyleyebilirim ki ben bu kadına?
Technically, is this time travel?
Hayır, zamanda yolculuk falan değil. Zamanda geriye gitmek bu. Ya da zamanda sıkışmak. Ben kapıyı kilitlemek istiyorum. Kilitleyebilir misin? Tamamdır. Kapıyı kilitliyoruz. Ve eşime bunu anlatmam lazım. Kapıyı açmaman gerekiyor.
Please don't open that door.
Come on, it could be anyone.
İnanmıyor ya. Israr etmem gerekiyor tabii ki.
This is...
Lütfen kapıyı açma bak.
No, I'm serious. Please don't open that door.
Çok önemli bu.
It's important.
Lütfen.
This isn't funny, babe.
Ya benim şaka yapıyor gibi bir halim mi var ya?
Don't open the door. Just trust me.
Okay.
I won't.
Oh.
Birazcık sesimi yükseltince hemen kabul etti tabii. Şimdi birlikte dışarı çıkalım diyor mu? Dışarı nereye çıkacağız ya? Bunu bir geç. Bunu eğer bugünü başaramazsak sonra yaparız. Sonra ben başka ne yapabilirim? Bunu dansa mı kaldırayım? Dansa falan kaldırmayayım ya. Şu anda dans etmenin zamanı değil. Ben bir de hazırlık olması için şöyle bıçak almak istiyorum, tamam mı? Şöyle bıçağı alalım. Ve evi bir araştırsam mı? Evde bir şeyler var mıdır? Tezgaha tıklamak istiyorum. Bir saniye. Tezgahta belki bir şeyler bulabilirim. Yok, bir şey bulamıyorum. Ya basmıyor. Lavaboya. Değil mi? Tuvalet burası. Evet, burada bir şey var mıdır? Eczacı dolabına bir basalım bakalım. Burada uyku hapı var. Tamam, uyku hapından almak istiyorum ben. Acaba uyku hapını şey mi yapsak ya? Bardaklar şurada. Uyku hapını ben koysam buraya. Kupanın içine.
These pills pack a fucking punch.
Anında uyutur diyor. Bunu kime içireceğim ben?
Having trouble sleeping, huh?
You have no idea.
Sen şunu bir al bakayım. Eşimi uyutursam bence bir şeyler olabilir ya. Şunu da lavaboya koy bakayım. İçine birazcık su doldur. Gel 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 gel. Hanım hanım şunu bir içer misin?
Here's this.
Al.
I'm not thirsty anymore, but thanks.
Ya ne demek susuzluğum geçti ya? İçmen lazım. Ben şu tatlıları servis etsem bence gelir içer. Ne diyorsunuz? Şunları bir alayım. Tamam mı? Bak sofra bile kuruyorum senin için ya. Bir tane buraya. Sonra bir tane şey buraya. Şu kupayı da al bakalım. Abi asansör sesi geldi. Adam geliyor kesin ya. Hızlı olmam gerekiyor ama hızlı olamadım. Ve kapı çalıyor. Bir saniye, kapıyı açmayacaksın değil mi hayatım?
Police, open up.
Hayır.
Is that him?
Evet o geldi. Bak inanıyor musun şimdi sen bana? Önce kapıya bakalım diyor.
Let's deal with the door first, okay?
Hayır, kapıya bakmayacaktın hani. Lan söz vermiştin bana. Gel şuraya. Tatlı yemeğe hazırım ben. Tatlı yiyelim.
You want to eat?
Hold your horses. There's someone at the door.
Ya bu kadın beni dinlemiyor ki hiç ya. Evet. <laughs> Adam burada. Abi böyle polis mi olur? Kel, sakallı.
Will you please just tell me what's going on?
Open the door now or I'll kick it down.
Mafya gibi bir şey bu. Ne yapacağız ki? Odaya girsek? Gel. Hayatım gel.
What are you doing?
You asked for it.
Ne mi yapıyorum? Aklıma bir şey gelmiyor. Ne yapayım? Burası neresi?
Will you just do something?
Bir şeyler yap lan. Ne yapayım?
What is he?
Aa, dolap var. Bir saniye, ben saklanabiliyor muyum burada?
I'm with the police. Turn around, please.
Saklandım lan. Tamam.
What? Me?
Yes, you. Hands behind your back. Let's go.
Bir saniye, eşime ne yapıyor şimdi bu?
Hold still.
Tutukluyor.
Hey, what the hell?
Aa, götürüyor lan.
Get your hands off me.
Yo yo yo, götürmedi. Tamam, ellerini bağlıyor.
Don't fucking move. Now you, hands behind your back, please.
Help me. Will you come help me?
Kımıldama diye bana mı dedi? Oğlum beni görmüş lan bu. Sen beni nasıl gördün?
All right, easy.
Aa. Dur, cebimde bıçak var. Bir saniye, bir saniye, cebimde bıçak var. Seçemiyorum çünkü beni tutuyor.
Hey, will you tell him? This is a misunderstanding.
Ne anlatayım? Anlatacak bir şey yok ki.
Look, I don't know.
You're under arrest for your father's murder 8 years ago.
8 yıl önce babanı mı öldürmüş?
No, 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 that can't be right.
Kendi babasını mı öldürmüş eşimiz?
Shut up. You know what this is. Now, where's
Babanın saati nerede diyor. Dur bir saniye, saati falan sen bir geç. Ben şu bıçağı bir kullanarak şunu çözebilir miyim?
your father's watch?
Hadi abi.
My father? Please, you must be thinking of someone else.
Çözeceğim galiba.
No playing dumb. Tell me where the watch is.
Hadi hadi.
I'm not lying. Please don't hurt us. Honey, tell... Look, I don't know.
Tamam, çözdüm. Çözdüm ve şimdi ne yapacağım? Üzerime geliyor.
Don't have to Handcuff me, we can
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Abi yumruğu yedim gene. Tekrardan bıçağı alıp saldıramıyorum ki. O kadar yavaş hareket ediyor ki karakterim. Ama en azından yeni şeyler öğrendik. Eşimiz babasını öldürmüş. Güya yani o suçtan aranıyor ama adam babasının saatini arıyor. Ne alaka ya? Dur ben eşim gelmeden şu kapıyı bir kilitleyeyim de. Şöyle. Şu ışığı da bir yakmak istiyorum.
Hey there.
Tamam. Ya bu eşimi uyutacağım ben ya. Bunun başka bir çaresi yok arkadaşlar. Bu kadın bana inanmıyor. Kapıyı da gidip... Bir saniye, kapıyı açmadık.
I didn't know.
Kapıyı kırdı aslında.
Best night ever. Guess.
Made dessert. Yeah, I know.
Şu anda eşimizin tatlı yapması falan da ilgi çekici gelmiyor bize.
Okay.
Çünkü 3.
Rude.
günümüz artık ve bana odun diyor. <laughs> Ben neler çekiyorum sen bilmiyorsun, bir de bana odun diyorsun ya. Ben hiçbir şey anlatmayacağım buna. Bir saniye. İlk önce şu şeyi alalım. Şu tatlı işini hızlı bir şekilde başlatmak istiyorum. Uyusun ya şu kadın. Uyuduğu zaman adam sorguya çekemez yani. Ben de bilmiyormuş gibi davranırım. Değil mi? Çok mantıklı. Şu kupayı al bakalım. Bu hediye almaya gidiyor değil mi? Gitsin. Önemli değil. Ben hazırda bekleyeceğim şimdi bunu. Bu arada diğer odaları da araştıralım arkadaşlar başka günlerde. Mesela tuvalette hap buldum. Bu odada belki başka bir şey bulacağım. Şurayı tam araştırmadım. İyice bir bakalım. Kullanabileceğimiz şeyler mutlaka vardır. Hayatım hadi gelir misin? Seni bekliyorum sofrada.
Oh, wow.
Hoşuna gitti mi? Sofra yazılmışım. Bak bak bak, öpücüğü de alıyorum.
Thanks for setting everything up.
<laughs> Ne güzel kurmuşum değil mi? Bardaklar falan her şey hazır. Ama müziği açmayı unuttum ya. Ulan müziği de açsaydım var ya, beni tebrik ederdi kesin. Dünyanın en iyi kocası. <laughs> Evet. Heh, başın dönüyor. Tamam, sen bir uzan. Yatak odasına git lütfen. Oranın kapılarını falan ben kilitleyebiliyor muyum acaba ya? Onu da merak ediyorum. Evde kimse yok numarası yapacağım. Tamam mı? Bıçağı alır mısın sayın hocam? Bıçak bana lazım olabilir her an. Eşimin yanına gidip uyusam mı ya da ben de ya? Vallahi arkadaşlar. Yani adam bizi yatakta görürse ne olur bilmiyorum ama. Şöyle bir yatmak istiyorum ya. Dolapta saklanmayacağım. Hadi bakalım. Nasıl olsa kapı çalsa bile sesini duymayacak. Ve şu anda 5 dakika geçiyor.
Police, open up.
Polis aç kapıyı falan filan. Kalkma. Beyefendi kalkma. Niye kalkıyorsun ya? Yat. Geri yat. Sırası değil şimdi diyor. <laughs> Nasıl sırası değil? Şurayı bir kontrol edebilir miyim ben bir saniye? Burada ne var mesela?
Come on, I know you're home. Open the door.
Hiçbir şey yok. Hediye şu anda bunun üzerinde olması gerekiyordu. Ben şöyle bir dışarı çıkayım.
Open the door now or I'll kick it down.
Kapıyı kırarım diyor. Ya ben şuraya bir saklanacağım tekrardan. Şunu bir çeker misin?
You asked for it.
Şimdi bekleyelim şöyle. Evet.
What?
Aha. O ne lan mı? Ne demek o ne lan? Aa. Elektrik çarptı adamı. Doğru mu? Doğru doğru doğru. Hızlı gel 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 gel. Adamı nasıl elektrik çarptı ya? Prizde bir sorun olduğunu söylüyordu eşimiz. Bu da baygın. Hocam baygınsa buna ben daha fazla ne yapabilirim? Araştırabiliyor muyum üstünü? Bunda ne var? Telefonu falan var. Kelepçe. La bu ne biçim bir adam böyle ya? Şunları alabilir miyim? Her şeyi bir al bakalım. Telefonu da al. Telefonu kullanabiliyor muyum? Bir araştıralım şimdi. Hesap ödemeniz gecikti. Lütfen önümüzdeki 30 gün içinde geciken ödeme miktarının tamamını tek seferde havale edin diyor.
Jeez.
Adamın borcu var. Lan adam kalkıyor. Bir saniye, şu telefonu kapatır mısın? Telefonu kapat. Aa, adam uyandı. Silah doğrult. Silah doğrult. Silah doğrult.
Kımıldama. Vurdum lan. <laughs> Oğlum vurmayı düşünmüyordum ben. Abi. Bir saniye. Şu kapıyı bir kapatabilir miyim? Bunu kimsenin görmemesi lazım. Ön kapı kilitli diyor ama hiç de kilitli falan değil. Şöyle kapatalım. Şimdi bu adam hakkında daha fazla şey öğrenmemiz lazım bizim ama eşim uyanacak abi. Eşim uyanıp bunu bu halde görürse ben katilim yani şu an. Açıklayamam bu durumu. Ben bunu sürükleyemiyor muyum ya? Kelepçeyle ellerini bağlayalım.
There's no point in using the handcuffs now.
Ya o yerde yatarken kelepçeyle ellerini bağlamam lazımdı. Şu an ben bunu yanlış yapsam da gene en azından bir şey yapmış oldum ya. Eşimi bağlasam mı acaba? Eşim yani birilerini falan aramaya kalkmasın diyeceğim de o uyanmaz arkadaşlar. Sen şu telefonu al bakayım. İnan ben de çok stresliyim baba. Sen beni dinle yeter, tamam mı? Bunu atlatacağız demiş. Aşırı bitkin hissediyorum ve yanımda olmanı istiyorum. Bu hiç adil değil. Hep orada olduğun için çok teşekkür ederim baba. Yani bu adamın borcu var diye bu tür işlere mi kalkışıyor? Tetikçi mi olmuş yani? Öyle bir şey mi arkadaşlar? Az önce hastaneden aradılar falan filan. Ödemeler, hastane ödemelerini de adam ödeyememiş. Şimdi son aramalara falan gidebilirdim ama gitmeyelim. Uyusam mı ben böyle şimdi ya? <laughs> Şu an uyumak da çok saçma olur. Çiçekte ne var abi? Hiç buraları da kontrol etmedim. Çiçekte bir şey yok. Ben şu an bunlarla neler yapabilirim? Kaşık var elimde. Uyku hapı falan filan var. Yani tek çarem polis aramak gibi arkadaşlar. En azından elimde bir tane telefon var. Başka ne yapabilirim ki? Şuraya bakalım. Ben burayı araştırmamıştım. Bari en azından bugün de burayı araştırmış olalım. Burada kıyafetler var ve şurada bir telefon olduğunu görüyorum. Bu telefon da benim telefonum mu? Bu eşimin telefonu. Aa, arayabiliyorum. Çocuğu arasam mı lan acaba? Babası hakkında bir şeyler öğrenirim. Neyse bir saniye. Eşimiz bize ne yazmış? Önemli bir şey yok burada ya. Ben tekrardan şu telefonu alacağım. Bu adamın çocuğunu arayacağım ya. Bal peteğim. Arayalım bakalım. Babası hakkında bir şeyler daha öğrenebilir miyim? Ne oluyor? 12. dakikaya mı geldim?
<laughs> What?
Ne oluyor?
Wait, but... Oh, God damn it.
Başa mı sardık tekrardan?
God damn it.
Hayır ya, hiçbir şey yapamadım. Tamam, adamın çocuğunu arayacağım ama çocuğunu aramadan önce ben tekrardan şu kupa olaylarını yapmak istiyorum. Aa, havalandırmaya bakıyorum lan. Ben buraya bakabildiğimi bilmiyordum.
Can't open that with just my hands.
Havalandırmada ne var? Elimle açamam diyor. Ben buraya nasıl tıkladım ya? Bir saniye. Ha, şuradan basabiliyorum. Lavaboya bakabiliyorum şöyle. Bir şey olmuyor. Neyse, havalandırmayı açmak için de bizim bir alete ihtiyacımız var, tamam mı?
Guess who has done?
Polis dediğimiz eleman tekrardan geldi. Kapıyı kırmasını bekliyorum tabii ki. Ve evet, kapıyı kırdı. Şimdi odaya bir gitsin bakalım hitmanimiz.
Anyone home?
Yemek masasına falan bakıyor. Yemek yediğimizi gördü.
Hello? Police?
Önceki konuşmalarında bunu yapmıyordu bu arada ya.
Come on out.
Lavaboya gitti ilk olarak. Evet. Prize basar mısın? Heh, tamam. Şimdi hızlı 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 hızlı. Gel şöyle. Hemen üzerine bir araştır bakalım. Çabuk çabuk çabuk. Bir de polismiş ya. Yalana bak, böyle polis mi olur? Şunları bir alabilir misin? Ve bununla şunu bir bağla lütfen. Çevir şunu çabuk. Çabuk abi. İlk kollarını değil mi? Tamam. Hiçbir şekilde bunu çözemez. Bir de ben şu an bunun çocuğunu arayabilirim hazır uyuyorken. Ama aramayacağım. Bir dursun bakayım. Hı, tamam, uyanıyor. Ne mi oldu? Bak bakayım haline ne olmuş.
Oh, you just one chance.
Hayatın hatasını mı yaptım? Yürü git.
Let me Go right now.
Gelip böyle eşimi yakaladın ve bir saat sordun. Tamam mı? O saat nedir tam olarak? Neden bahsediyorsun sen?
Congratulations.
Cep saati muhtemelen antika gibi bir şey olabilir arkadaşlar.
Me go.
Eğer antika ise bu adamın da bu kadar fazla para ihtiyacı varsa yani normal. Bunun için olabilir. Bir saat için bizi neden öldüresin diyelim.
You'd kill us for it?
Hey, fuckhead, you attacked me. You don't have moral high ground here.
Peki bizi ne olarak suçluyorsun diyeceğim de kızının hastalığını sorayım mı? Birazcık şey yapayım. Damardan duygusal gireyim arkadaşlar.
Your daughter.
Hassas noktası.
Don't you fucking say another word.
Bu adamdan ben korkuyorum ya. Aa, daha fazla bir şey söyleyemiyorum. Kurtulabilir misin lan? Hayır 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 hayır. Yat lan aşağı.
Can't open that with just my hands.
Yat aşağı. Oğlum kalkmasına izin vermeyelim şunun. Biz masumuz.
I'm sorry that I cuffed you, but I'm innocent.
Bizi bırak. Evet ben masumum. Karımın ne yaptığını bilmiyorum.
I just found out about all this. I don't have anything to do with it.
<laughs> Oğlum direkt kendimi temizledim ya.
All her fault. So, let me go.
Onun suçu diyor.
Please.
Oha.
Listen, I get it. This is a lot.
Oğlum ben ne biçim bir insanım?
I can help you. Just work with me, and we can keep you out of this.
Tamam dediğini yapacağım. Olmaz unut gitsin. Bir saniye abi, ben harbiden ne biçim bir insan çıktım. Direkt olarak kendi kıçımı kollamaya çalışıyorum. Eşimi yüzüstü bırakıyorum bir. İkinci olarak da tekrardan olmaz unut gitsin diyebiliyorum. Yani ne yapacağım ki şu an? İkisini de merak ediyorum aslında. Hayır ben eşimi yüzüstü bırakmak istemiyorum. Sen bunu bir unut.
You know what?
Tamam mı? Bu adamı bayıltmanın bir yolu yok mu ya?
Forget it. Asshole.
Adamı bir şekilde bayıltmam lazım. Bu adam ayağa kalkıyor abi. Kalkma ayağa. Yat sen şuraya. Adamın çocuğunu aramak istiyorum ben. Çocuk aç lan telefonu. Baban elimde. Aha açtı valla.
Oh, Dad, movie's about to start. I'll call you back later. I told you to call me earlier. Love you.
Ay çocukla konuşamıyorum. Zaman ilerliyor mu bakmak istiyorum. Bakın şu anda 8. dakikaya falan geliyorum. Azıcık oyalayacağım. Yat lan aşağı. Birkaç kere yapayım bunu. Lan dokun şu polise. Abi dokunmadı ya. Bastım bastım dokunmadı. Bu kadar saçmalık olmaz ama ya. Yedik gene kafayı. Şuna bakın, dakika 10 olurken gene kafayı yedik. Basıyorum, adamı tekrardan aşağıya itmiyor. Demek ki burada yani her türlü adam bizi dövüyor arkadaşlar. Hiçbir şeye müdahale etmeyeceğim ama bir de eşimle şu durumları bir konuşayım arkadaşlar. Yani şu polisten bahsedeyim, senin saatini istediğinden bahsedeyim falan diyeyim filan diyelim. Bakalım neler oluyor. Polis seni bir tane cinayetle suçluyor.
The cop, he's gonna accuse you of killing your father.
What? My dad had a heart attack. <laughs> You sound crazy, dude.
Peki binadan çıkabilir miyiz biz? Ha?
Come on, dude. Cut it out.
Come on dude diyor. Dude mu olduk kardeşim bir anda? Ve eşim dışarı çıkmıyor. Tamam ben şimdi seni dışarı çıkarmanın bir yolunu biliyorum. Gel bakalım. Eczacı dolabının altındaki havalandırmaya bir tıklayalım. Sonra şurayı bir açalım bakalım. Gene kuduracak eşim değil mi?
Doing?
Yani saati buraya saklamış.
Why would you do that? You're gonna ruin the apartment because...
Bulamayacağımı zannediyormuş. Aha saat de burada. İşte bu. Hemen şöyle gelelim bakalım karşısına.
Oh, but I don't even know what you're looking for.
Bir söylenme. Bir söylenme.
That's it. Fine.
Hayır hiçbir yere gidemezsin.
Baby?
Hiçbir yere gidemezsin. Bunu bana açıkla. Bu saat ne alaka? Adamın söyledikleri doğru mu yani o zaman?
Yeah, I don't need this right now.
I'm out.
Aa tamam, eşimiz gitti. Bir saniye arkadaşlar. Ben burada hani her şeyi bir yoluna koymak istiyorum. Şu kapıyı bir kapat. Sonra benim burada yapacağım bir şey kalmıyor aslında. Işığı da kapatalım. Evde kimse yokmuş. İzlenimi vereceğim ben, tamam mı? Şuranın ışığını da kapatalım. Saat zaten elimde.
Excuse me, ma'am.
Aa.
Sorry?
Will you follow me to your apartment, please?
Dairenize kadar beni takip eder misiniz mi diyor.
I'm with the police.
Wait.
Hayır.
Make a noise, and I'll break your arm. Back inside.
Eşimizi zorla getiriyor. Bir saniye, ben saklanacağım. Ben saklanacağım. Kapı kilitli ama. Kapıyı aç diyecek. Kapıyı aç demesine gerek yok.
Thank you.
Eşim açıyor kapıyı.
What's going on?
I have a warrant right here. This'll go easier if you cooperate. Hold still.
Zorluk çıkarma diyor ama kendisi zorluk çıkarıyor. Direkt olarak bağlıyor eşimi ya.
Oh my!
Dur, hiçbir şey ellemeyeceğim bakalım. Ne olacak yani burada?
Help me! Will you come help me?
Ay yardım et diyor.
Well, who come help you?
<laughs>
My wrist is...
Benim burada olduğumu söylüyor ya.
So, someone is here.
Belli diyor.
I don't...
Saçma sapan yerlere bakıyor. Buraya bakma.
Please, listen. This is more complicated.
<laughs> Dairenin dışına bakıyor ya. İnanılmaz. Hayır, buraya bakma.
Go.
Buraya bakma.
I won't tell anyone.
Evet, gördü beni.
Don't.
Bana işkence etmeye mi gelecek?
No, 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 no. No, please.
Ya saatin yerini söylemesi için işkence edecek bana.
Please, please.
Lan söyle saatin yerini.
Just stop, please. I'll tell you. Just don't hurt him, please.
Oğlum saat bende zaten.
Please. The watch is in.
Lütfen saat şurada şeyin içinde. Oğlum ben aldım onu, hiçbir şeyin içinde değil. <laughs> Ama yine baştan başlamak zorunda kaldık. Şimdi bir saniye düşünmem lazım.
Fucking get
Saati aldığım zaman eşim dışarı gidiyor ama gene de adam eşimi içeriye sokuyor. O zaman şöyle yapacağız. Ben saati alacağım ama eşimin gene uyuduğu senaryoya gideceğiz. Adam bayılacak ve ben ne yapacağım? Saati o zaman göstereceğim adama. Tamam mı? Bunu mu arıyorsun lan diyeceğim. Evet. Eşimizin başı döndü. Bundan sonrası artık benim için çok kolay.
Tired all of a sudden. Cool.
Gel bakalım. Kalk ayağa. Çabuk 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 çabuk.
We'll talk later.
Havalandırmayı şuna bir aç. Şu ana kadar uyumuştur değil mi? Ve cep saatini ben burada olduğunu görüyorum. Aldım mı? Aldım. Oğlum cep saati bende işte. Aha.
it. Is this the watch you're looking for?
Aynı şeyi söylüyor ya. Sen saat aramaya gelmedin mi birader?
I was going to leave you out of this, and now you've got this coming.
Seni bu işe bulaştırmayacaktım diyor ya. Kardeşim saat bende bende.
Why do you want the watch?
Karın için geldim diyor.
Let me go.
Oğlum manyak mısın ya? <laughs> Şaka gibi ya. Şu saati veremez miyim artık ben?
You'd kill us for it?
Fuck off.
Yok veremiyorum abi. Hiçbir şekilde veremiyorum. Ben bu adamı bıçaklayacağım çünkü sinirime dokunmaya başladı.
Got this coming.
Nereye gidiyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Lan oğlum sen o hareket neydi? Bu hareketin anlamını birisi bana açıklayabilir mi? Adamı bıçakla dedim. Saçma sapan hareketler yaptı ya. Tamam emniyetteyim falan diyor. Şu saati verebilir miyim hemen? Al, istediğin saat bu değil mi senin?
I know where the watch is. What?
Oh, shit.
I have it here with me.
Please listen.
Just take it and leave us alone.
This is way more complicated than you think.
This can't be happening.
Hadi yallah git, kimseyi öldürme.
No, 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 no.
There we are.
Wait, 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 please, please, listen.
Thank you for understanding why it needs to be this way.
Come on, stop. Babe, you've lived this before, right?
Lan niye vuruyorsun tekrar bana? Abi saati verdim, sen neden tekrar bana vuruyorsun ya? <laughs> Demek ki doğru şeyleri yapmıyorum arkadaşlar. Of. Ya şimdi şöyle bir durum var. Yani her 10. dakikada ben bu anı yaşıyorum ve biliyorsunuz ki gün başa sarıyor. Oyunun adı da 12 dakika ve bizim 12. dakikaya uğraşmamız lazım. Ve farklı şeyler bulmam gerekiyor. Şu ana kadar birazcık oyunun gizemini çözmeye çalıştım ama daha fazlası var gibi, daha farklı şeyler yapacağız. İlk bölüm bu kadar olsun. Kısa olsun. İkinci bölümde artık olayı toparlamaya çalışırız ve güzel bir final yaparız diye düşünüyorum. Beğendiyseniz mutlaka beğeni atmayı unutmayın. Etkileşime göre sıradaki bölüm de hızlı bir şekilde gelir. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.